Açılırsa. Seni şuraya bırakayım. Buraya. Yukarıda dur. Evet. Devam ettiğimizde geliyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başla. Şuraya alayım. Hı. Seferler diyorum çünkü paramın olmadığını ve başka bir şey alamayacağımı biliyorum. Yalova'dan Kocaeli'ye yapalım. Bilet fiyatlarımız kırk lira olsun. Ondan sonra bir sonraki bölümde saat kaçta gidelim size onu sorayım. bir otuzda gidelim. Hemen şurada Evet, uygulamalarını değiştirdim. Bir tek de şey görelim. Herkese. Tabii ki de ben oynayacağım. Aa. Buraya bir video izleyip atlıyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hı. Başla. Şu an bir şuraya koymaya çalışıyorum. Hadi. Lütfen açıl. Hapşırasım geldi. <coughs> Hadi açılacaksın. Yukarıdan Turkcell reklamı çıktı gitti. Açılmayı düşünüyorsan. Evet. Motorumuzu çalıştıralım. Değil mi? Sonra müşteri şeylerimizi açalım. Bip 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 bip. Evet. Bu videoda başlık bulmak zorundayım. Bu yüzden saçma sapan şeyler yapabilirim bu arabaya. Ne yalan söyleyeyim. Arabamın rengini bile boyatabilirim. Bip bip. Aşağı. Mola verdik. Yolcularımızı ezdik. Yolcuları ezdim. Şu anda başlık düşünüyorum. Başlık için bunları yapabilirim.
Aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Seyman ne diyorsun?
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Zoox Games. Yolculara bak ya diyeceğim. Çek fotoğrafımızı. Kapak fotoğrafı. Hadi bakalım. Binin yolcular. Yolcular binsin. Daha başlamadık, iki dakika olmuş. Evet, devam ediyoruz. Başlat motoru. Bagaj ön kapıyı kapat. Şurada bir klima açalım. Klima amanın amanın geri viteste zannettim kendim.
Süleyman sen yani garip garip sesler geliyor izlediği videodan arkadaşlar. Ya. Evet gidiyoruz ya Allah bismillah. Hop.
Sola dönün.
Biliyoruz. Geçen video buna çok kızmışım yani. Kendini beğenmiş falan demişim. Sen bana nasıl emrin aman sen bana nasıl emir falan verirsin falan yapmışım. Saçma bir atar yapmışım. Onun için üzgünüm. Değil mi Osman? Evet evet. Benim benim dediğim doğrudur. Hop. Adamı solladım geçtim. Adamı göremiyorum arkamda. Aynalara bakıyorum da. Hop. Bu tık sesleri ne demek? Onu bilmiyorum. Hop hop. Araç biraz konforlu olsa daha iyi. Hop. Ya yeşil ışıkta mı geçtim ben? Aa, şimdi anlıyorum. Ya yukarıdaki şeyler onlar değil mi? Aa, hadi mola verelim. Çünkü trafik cezası yedim. Bunu nasıl ödeyeceğimi düşünüyorum şu anda.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Al. İn.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Benzinliği patlattık diye böyle clickbait bir şey mi yapsam acaba? Süleyman gel buraya. Buk oldu buk. Süleyman da oyunda buk olmuş onu gösteriyor. Ben bir kapak fotoğrafı arayayım. Siz de bir durun. Evet devam ediyoruz. Radyo açasım geldi. Hop geri. Gördüğünüz gibi bir dinleteceğim. Hop arkamda adam oturmuş. Evet. Şarkı, şarkının sadece böyle bir kısmını dinlettim. Şimdi kapatıyorum. Çok yani telif sevmeyen bir insanım. Hop. Benzinliği patlatmak istiyorum. Kapıyı kapatalım. Çünkü internetimiz yok hanımefendi. Yoksa evet kapımız da kapandı. Osman kapıyı niye haber vermiyorsun bana? Ben sonradan fark ediyorum. Heh, öyle akıllı olacaksın Osman. Osman Osmanlığını bilsin. Ne oluyor? Hadi bakalım kamera açılarımızı değiştirelim mi? Hop dur şeye geldik.
Sağa
Aa, yağmur yağıyor kız. Yine yağmur yağıyor. Merhaba. Hı. Oha, geri geri gidiyoruz. El freni çekmeyi unuttum. Şu şeyimizi açalım. Sileceklerimizi. Dön. Evet. Voli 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 voli. Voli. Aa! Otobüste kafa kafaya. Hadi gelin otobüste kafa kafaya çarpışalım. Ciddiyet diye bir şey yok canım bizde. Lan sen bana bip bip mi dedin az önce? Otobüsümü pat... Yolu kapatırım. Evet, yolu kapadım. Evet, şöyle bir e, fotoğraf alabilir miyiz? Çok güzel bir fotoğraf. Evet. Çok güzel bir fotoğraf. Her neyse. İleriye al. Tamam be. Ağlıyor bunlar da hemen. Sen bana mı korna öttürüyordun abime sen? Açıl lan. Kahve bile vermedim be size.
Sayın yolcularımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Al ikram. Klimayı kapatırım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Gel lan buraya.
Afiyet olsun.
Önünü keseceğim oğlum seni. Hı? Al sana. Bakayım ne yapıyor şey annelerinden bir bakayım. Yok, kesin öldü adam ya. Uçumdan aşağı falan sürüklendi yani. Oha, hala geliyor. Psikopata bak sen. Dur, o farklı bir araba. Geç karşım. Sana çarpacaktım ama hadi neyse. Psikopata bağladık biz arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Aa, orada, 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 orada. Aa, çok geçersin. Ben bu arabaya gıcık oldum. Nereden bakıyorum dersen şuradan. Bakın önümüzde.
Adama gıcık olduğumu ben böyle yaparım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, ben beni gıcık etmeyin <laughs> yani. Hadi. Dim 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 dim. Aklıma sürekli şarkı geliyor. Karşı şeritte giderim. Park yeri bu ne? Offroad rallisinde olduğumuzu bilmiyordum. Ben biliyorum. Çünkü biz offroad rallisindeyiz. Arabaya kafa falan atıyorum. Fark etmediniz mi? Ne biçim yolcularım var benim ya. otuzda gidin diyor, ben elli ile gidiyorum. Çok güzel. Trafik kurallarının hiçbirine uymak yok. Bence. E, başlığımız şu olacak. Gıcığım sana kırmızı araba. Evet. Oo, taksiyle kafa kafaya. Oha, arabayı hiç kimse sürmüyor. Bunun da kesinlikle fotoğrafını almam lazım. Olsun, ben daha sonra alırım bunu. Yani ne yapayım? Arabada adam yok ya. Hayalet sürücü. Hayalet sürücü yakaladım. Dur şunu kapat. Evet, daha güzel fotoğraf alırım. Her neyse. Ya bir git. Lider adama git bir buradan. İlerle. İlerle karşım, ilerle. Heh? Adam olun da ilerleyin. Ya bana ufak bir kaza. Oha, trafik yaratmışım ben. Bendeki şu muhteşemliğe baksana. Çok güzel bir trafik magandasıyım. Tabii ki de oyunda. Ben bir mola verebilir miyim? Çünkü yolcular çok e, kızgınlar. Atmış mutluluk ile şu anda yolculuğumuza devam ediyoruz.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz ihtiyaç molası vermiştir.
Alın. Bagajınızı da açın. Neredeyse ihtiyaç molamız bitsin.
Yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu Evet. Ee, e, kendi müşterimi memnun etmeyi başardım. Çok iyi bir kesinlikle şirket sahibiyim. Kimse bana bir şey demesin lütfen. Evet, şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Aman aman diyoruz. Evet, arkamdan birisi gelmiyormuş. Hey mavi otobüs, biraz hızlı git dostum. Sana oradan çarpacağım o kadar belli ki. Ne? Düz devam et. Aa, demek ki yolculuğumuzun sonuna gelmişiz sayın seyircilerimiz. Hem yolcularımızla hem de sizinle bu güzel yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ulaştınız.
Ters yönden giriş. Bana. Açıksa açık. Evet. Evet. Oha, hasarımız çok mu yükselmiş yoksa düşmüş mü? Hiçbir şey anlamadım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Buyurun. Evet, konuklarımız geliyor.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmeyi, varsa bagaj işlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Seyircilerimiz. Evet, size dediklerimi dedi. Ceza da yedim.
Esenlikler dileriz.
Bu ne? Hı hı. İdare eder yani, üç yıldız almışım. Evet. Seyman da arkadan oyun oynuyor. Seyman. Evet, size diyorum ki kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, beğen butonunu kırmayı, çok saçma bir şey oldu. Ee, ondan sonra evet, kırmayın. Kırarsanız nasıl beğeni atacaksınız? Evet. Ondan sonra diyorum ki size e, eğer yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız o küçük çanı açın. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.